Acaba bir gün maymunlar Hamlet'i yazabilecek mi? Soru bu. Güçlü bir soru. Güçlü bir olasılık sorusu. Hikayesinden hızlıca bahsedelim. Bir maymunu sıradan bir daktilonun başına oturtuyoruz ve maymunun rastgele tuşlara basmasını istiyoruz. Acaba elde edilen nüshalardan biri günün sonunda Hamlet olabilir mi? Eksiksiz bir şekilde. Şimdi bu soru matematik çevrelerinde sürükleyici bir hikaye olarak bulunmuş. Farklı farklı isimler vermişler. Kimisi Shakespeare'in maymunu demiş, kimisi sonsuz maymun teoremi demiş. Böyle isimlendirmeler yapmışlar. Ve defalarca da videoları çekilmiş, işte kağıtlarla açıklanmış vesaire vesaire. Fakat ben bugün e, Hamlet'i değil farklı bir eseri yapmak istiyorum. Acaba Hamlet'i yazabilen maymun şayet varsa günün birinde bir gün Çalıkuşu'nda yazabilir mi? Bu soruya cevap arayalım. Şimdi yapay zeka kökenli bir iki tane bilgi var elimizde. Bunlardan birincisi şu: Çalıkuşu'nun tam olarak dört yüz bin karakterden oluştuğunu kabul edelim. Bu tabii ki yuvarlanmış bir değer. Ayrıca yine bir daktilonun da tam olarak elli karakterden oluştuğunu kabul edelim. Şimdi dolayısıyla maymunun dört yüz bini, dört yüz bin tane harfi, boşluğu, virgülü, noktası dahil arka arkaya doğru bir şekilde dizmesi lazım. O zaman birinci harfin doğru olma olasılığı ellide bir. bir bölü elli. Aynı şekilde ikinci harfin doğru olma olasılığı da bir bölü elli. Nokta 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 nokta. Kaç tane doğru ihtimal istiyorum ben? dört yüz bin tane. O halde dört yüz bin tane bir bölü elliyi çarparsam bir bölü elli üzeri dört yüz bin yapacak. Bu günün sonunda Çalıkuşu'nu doğru bir şekilde yazabilme ihtimali. Ama çok tatmin edici bir sayı değil. Çok biçimsiz bir sayı. Ben şahsen tatmin olmadım. E başka türlü yazılıp yazılmayacağını nasıl ispatlayabiliriz? Eğer bir şekilde olmama olasılığını, yani Çalıkuşu'nu yazamama olasılığının sıfır olduğunu gösterirsem aslında yazmış olma ihtimalinin bir olduğunu gösteririm. O zaman şimdiki hedefim şu: Çalıkuşu'nu yazmamış olma ihtimalinin sıfır olması. E nedir? Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı bir ise ve olma olasılığı buysa olmama olasılığı şudur, değil mi? bir eksi bir bölü elli üzeri dört yüz bin. Oldukça basit bir olasılık bilgisini kullandık burada sadece. Dikkat edersen bu olmama olasılığı, bu olma olasılığı, toplamları bir. Şimdi şu ifade sıfıra çok yakın. O halde birden sıfıra çok yakın bir şey çıkartırsam aslında bire çok yakın bir şey elde ederim ve birden küçük. E hem birden küçük hem bire çok yakın. Bu bir basit kesir. bir ile sıfır arasında. Her defasında bir eksi bir bölü elli üzeri dört yüz bin dememek için buna bir isim verelim. Öyle ki bu ifade bundan sonra x olsun. Şimdi yazamam olasılığını hesaplıyoruz ya, başlayalım. Birinci harfin çalı kuşundaki doğru harf olmama olasılığını arıyorum. E bir eksi bir bölü elli üzeri dört yüz bin. Dolayısıyla x. Hatta buna şöyle diyelim, birinci harf diyelim. İkinci harf Birinci harfin olmama olasılığı bu. İkinci harfin olmama olasılığı için hala aynı ihtimal devam ediyor. X çarpı x'ten x kare. E, üçüncü harf için x küp olacak. Dördüncü harf için x üzeri dört olacak. Bu şekilde sürüp gidecek. Şimdi bir de şurada yakalamak lazım şunu. Biz maymunu en başta daktilonun başına oturturken demedik ki dört yüz bin tane basma hakkım var. Sınırsız basma hakkı var. Yani dört yüz bin bir tane de basabilir. Biraz ütopik olacak fakat sonsuz tane de basabilir. Yani olmama ihtimaline şöyle kısaca n tane denemiş olsun. Dolayısıyla x üzeri n olacak. Buradaki n için herhangi bir sınırlama yok. Dolayısıyla buradaki n sonsuza gidecek. Bir saniye, sonsuza gidecekse ve toplam deneme ihtimali buysa ben bunun kaç olduğunu hesaplayabilirim. Sonsuza gidecek kavramı bir yerde işin içine limitin dahil olacağını söyledi bana. İfadem bu. E, az önce söylediğimiz cümleleri matematik diliyle yazalım. Limit n değerim sonsuza kadar gidiyor. Hangi ifadede? X üzeri n parametresinde. Bunun cevabını arıyorum. Şimdi bunun cevabını ararken burada x'in türü önemli. Eğer x birden büyük bir sayıysa sonsuz çıkacak. Çünkü birden büyük bir sayının üstel grafiğini hatırlayın, gidiyor öyle. Ama birden küçükse cevap sıfır olacak. Giderek sıfıra yaklaşacak. Nitekim bizim x dediğimiz sayı da x'ten küçük. Peki bizim burada x üzeri n dediğimiz şey ne? Günün sonunda ortaya çıkacak eserin çalıkuşu olmama ihtimali. Ne bulduk? Sıfır. O halde olmama olasılığının sıfır olduğunu gösterebildim. Demek ki uzun bir süre sonra da olsa bir gün mutlaka Çalıkuşu'nu yazacak. Tatlı bir oyundu, esprili bir oyundu. Kendinize çok iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.